Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Cates'e bakacağız arkadaşlar. Pasifik Donanım, Onur Yüksek Teknoloji ve Limak Çimento'ya bakacağız ama aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapıp ondan sonra hemen kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul 53 puanlık bir geri çekilme yaptı bugün yine ve Fed'in faiz kararı açıklaması vardı. Uzmanlarca arkadaşlar pas geçme ihtimali yüksek görülüyordu ve beklentiler dahilinde pas geçti Fed faiz kararını. Şimdi yarın ne olur? Bir üfürük tepki verebilir arkadaşlar. Beklentiler dahilinde geldiği üzere yukarı doğru tepki alabilir. 10.727'nin üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz Borsa İstanbul'da yarın. Borsa İstanbul aşağı doğru bir düşen trend yaptı adeta. Fakat Borsa İstanbul aşağı doğru düşen trend yapsa dahi arkadaşlar küçük kağıtların yan sığ tahtaların birçoğunda adeta bir rally havası var. Birçoğu zirvesini tazelemeyi başardı açıkçası. Şimdi baktığımızda BIST 30'dan çıkış yapan baba tahtalardan çıkış yaptığı için bu Ali Cengizciler Borsa İstanbul aşağı doğru dökülüyor havası var. O çıkanlar da arkadaşlar sığ tahtalara girmeye başladılar. Sığ tahtalarda rally havası görüyoruz. Fed'in faiz kararının pas geçmesiyle birlikte yarın 10.727'ye doğru bir hamle yapma çabasına gireceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlarım. Cates Elektrik'le başlayalım. %1.40 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 54 lira 40 kuruşa getirdi. Biraz böyle sağlam gidiyor diyebiliriz Cates için. Şurada arkadaşlar 54.90'da dirençle karşılaşıyor. Maalesef şurada 3 kere arkadaşlar buraya iğne vurup tekrar yeniden aşağı döküldüğünü görebiliyoruz. Yarınki hedefimiz 54.90'ın üzerine çıkma çabası göstermek olacak arkadaşlar. Şimdilik iyi gidiyor. Boşluk vermeden gidiyor arkadaşlar. Bu da sağlam bastığını, yere sağlam bastığını görebiliyoruz. Yükselen trendin ayrıca süper trendin bir hayli üzerindeyiz. Yani 50 lira 10 kuruşta arkadaşlar. Şurada al sinyali süper trend ve bunun da bir hayli üzerindeyiz. Ufak tefek düzeltme hareketleri sıkıntı değil arkadaşlar. Dediğim gibi yarın Fed'in pas geçmesiyle birlikte Borsa İstanbul yukarı bir üfürük tepki alabilir. 54.90'ın üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz. Burası gerçekten bize direnç gösteren güçlü bir nokta haline gelmiş. Diğer kağıdımıza geçelim. Pasifik Donanım %1.76 oranında bir yükseliş performansı göstermiş. Son fiyatını 110 liraya getirdi arkadaşlar. Özellikle de Pasifik Donanım ve Onur Yüksek Teknoloji'de son saatte sert satış geldi arkadaşlar. Aşağı doğru çektiler ikisinde ama her şeye rağmen %1.76 oranında bir yükseliş performansı gösterdi yine de arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yukarıda şurada dirençle karşılaşıyor 117 lirada arkadaşlar. İki kez buraya iğne uzatıp tekrar yeniden dirençle karşılaşıp aşağı doğru geri çekilmiş. Aşağıdaki destek noktası 105 lirada.
Yani 105 liraya doğru geri çekilme de yapabilir arkadaşlar. Şurada küçük bir tane boşluk bırakmıştı. Burayı doldurmaya iner mi? %30'luk, yani işlem hacmi düşük olursa aşağı iner. Son günlerde işlem hacmi gayet yoğun görülüyor. O yüzden yukarı doğru tepki bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Borsa İstanbul'da FED faiz kararının da pas geçmesiyle birlikte Borsa İstanbul'la birlikte yukarı doğru tepki bulma mücadelesi vereceğiz ve 117 liraya hamle yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar yarın Pasifik donanımda. Diğer kağıdımız Onur Yüksek Teknoloji %2.43 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 109 lira 07 kuruşa getirmiş arkadaşlar son fiyatını. O da aynı Pasifik Donanım gibi son dakika golü gibi arkadaşlar aşağı doğru çok sert bir düzeltme hareketi geldi. Şimdi Pasifik Donanım'da baktığımızda arkadaşlar bu da boşluk vermeden gidiyor. Şurada bakıldığında arkadaşlar tavan çektiği noktadan itibaren yukarı açılış yaptı. Aşağı doğru iğne uzatıp boşluğu alıp tekrar yeniden çekildi. Şurada bir tavan daha çektiğinde yine boşluk vererek zıplamıştı. Aşağı doğru iğne uzatıp o boşluğu alıp tekrar yeniden geri yukarı doğru çekildi. Gayet iyi performans gösteriyor diyebiliriz Onur Yüksek Teknoloji için arkadaşlar. Şöyle biraz daha küçültelim. Zaten zirvesini tazeleyen kağıtlardan biri Odin Solution, Onur Yüksek Teknoloji, yani birçok kağıt zirvesini tazelemeyi başardı arkadaşlar. Bu da bunlardaki bu rally coşku havası da açıkçası dediğim gibi BIST 30'dan çıkan şirketler, Ali Cengizciler bu tarafa yöneldiler arkadaşlar. Borsa İstanbul görüyorsunuz aşağı doğru dökülürse sığ tahtalar adeta rally havasında diyebiliriz. Yarın Fed'in faiz kararıyla birlikte Borsa İstanbul yukarı tepki gösterirse arkadaşlar biz de burada yeniden yukarı tepki bulma çabasına gireceğiz. Ayrıca da zirveyi tazelemeye çalışacağız arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji gayet iyi performans gösteriyor. Özellikle de boşluk vermeden yukarı doğru gidiyor olması gayet pozitif arkadaşlar. Diğer kağıdımız Limak Doğu Anadolu Çimento %2.48 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 27 lira 26 kuruşa getirdi arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento'da arkadaşlar boşluk vermeden yukarı doğru hareketliliğini sürdürmeyi başardı. Şurada bir tane boşluk vermişti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dünkü videomuzda ne konuşmuştuk? Dedim ki ben 25 lira 60 kuruştan yukarıya çıktığımızda 26.60'daydı arkadaşlar fiyat. 26 lira 60 kuruşla aşağıdaki direnç bölgesi arasında 1 lira fark var demiştim. Yani aşağı doğru tepki alıp şu boşluğu alırsa buraya yakınken biz iyi olur. Yani 1 lira en fazla 25.60'ı test etmeye iner arkadaşlar. Ondan sonra 1 liralık fark tekrar yeniden yukarı hamle alabilir demiştim. Dünkü videoyu da gidip izleyebilirsiniz bu konuşmaları. Tam konuştuğumuz üzere arkadaşlar aşağı doğru bakın iki kez hamle yapıp 25.60'a iki kez iğne vurdu arkadaşlar. Şuradaki boşluğunu alıp tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulmayı başardı. Son çeyreğe doğru da yatay bir pozisyon gözlemleyebiliyoruz.
Yavaş gidiyor. Evet, şurada baktığımızda yükselen trendin üzerinde karınca misali, karınca vites var ya kamyonlarda, o şekilde arkadaşlar karınca misali yukarı doğru yavaş hareketlilik gözlemliyoruz. Fakat sağlam gidiyor diyebilirim yani. Burada biraz sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Limak Doğu Anadolu Çimento'yu ben beğeniyorum şirketi arkadaşlar. En azından şöyle baktığımızda çok fazla borcu olmayan bir şirket. Çimento fiyatlarına %45 oranda zam gelmiş olması bundan sonraki bilançolarında da bilançosunun %45 oranda daha güçlü geleceğini işaret ediyor bize. İnşaat sektöründe biraz durgunluk varsa çok güçlü gelmeyebilir ama en azından bu ilk çeyrekte arkadaşlar karlılığını ikiye katlamayı başarmıştı. Bundan sonraki bilançosunu adeta merakla bekliyorum. Eğer bir kez daha ikiye katlamayı başarırsa süper performans gösteriyor diyebiliriz yani o zaman. Aynı zamanda dediğim gibi bu bir sonraki bilançosuna da çimento fiyatlarına gelen %45'lik zam %45 oranda artış gösterecektir bilançosunda arkadaşlar. Bu da umut verici açıkçası. Şirket bana göre fena değil arkadaşlar. Performans olarak da iyi. Çünkü bakıldığında ilk çeyrek bilançolarında Borsa İstanbul'daki şirketlerin neredeyse %80'i zarar açıkladı arkadaşlar. Bunların arasında kar açıklayan nadir şirketlerden biri olduğu gibi bir de karlılığını ikiye katlamayı da başardı arkadaşlar. Bu da önemli bir teferruat diyebilirim Limak Doğu Anadolu Çimento için. Evet, şimdi burada yukarı doğru yapmış olduğu hamlelerde kar payı, küçük kar payları alıyor. Yukarı hamle yapıyor, küçük kar payları alıyor. Yukarı hamle yaptı, yine kar payı aldı. Muhtemel bir olasılıkla arkadaşlar yukarı bir kez daha hamle yapacaktır buradan itibaren. Borsa İstanbul'un Fed faiz kararında pas geçmesiyle birlikte Borsa İstanbul yukarı doğru bir üfürük tepki alabilir. Biz de Limak Çimento'da tepki alıp arkadaşlar 28,5'lara doğru hamle yapmayı deneyeceğiz yarın. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi hissesinden, kendi parasından, kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.